Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup 26. hafta maçında Yılport Samsunspor deplasmanda zorlu rakibi Kastamonuspor 1966 ile karşı karşıya gelecek. Kastamonu Gazi Stadı'nda saat 15'te başlayacak olan müsabakayı Keçiörengücü ve Gümüşhanespor maçlarını yönetip iki net golünü ofsayt gerekçesiyle iptal eden Ferhan Kestanlıoğlu yönetecek. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen Kırmızı Beyazlar'da ise tek düşünce bu kritik deplasmandan altın değerinde bir 3 puanla dönüp haftayı mutlu kapatmak olacak. Samsunspor'un en büyük silahlarından birisi olan Kırmızı Beyaz taraftarlarsa Kastamonu Gazi Stadı'nda kendilerine ayrılan 240 kişilik yerin tamamını doldurarak takımlarına 90 dakika boyunca destek verecek. Yine Kırmızı Beyazlar'da Başkan İsmail Uyanık ve kurmayları da tam kadro bu maçı tribünden takip edecek. 55 puanla ligde ikinci sırada bulunan Yılport Samsunspor, lider Keçiörengücü'nün Bodrum Belediyespor karşısında puan kaybettiği takdirde zirvenin sahibi olacak.